Kötü.
Benim karşımda bunu söyleme. Bak senin ruj da öyle. Hayırdır inşallah yahu.
Benim rujum hep çıkıyor ya. Son en son.
Hayır çıkması değil. Etrafı koyu, içi başka bir renk.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Neyin çerçevesi bu?
İlk önce ben yaptım yani.
Ama gerçekten güzel görünmüyor. Bir fikrimce güzel görünmüyor. Efendim? Öyle bir akım mı var?
Evet.
Allah'ım hayır ya.
<laughs>
Korkunç.
Bütün fashion show'larda var.
Fashion show'larda kalsa keşke, sokağa gelmese yani.
Ne o canım? Ne?
Ka- koyu çerçeve.
Biz de burada işte.
Evet, nereye gidiyorsun?
Ben partiye gidiyorum.
Evet.
Arkadaşımın verdiği bir partiye gidiyorum gece.
Okey. Küpeler çok şeker, gel.
Ben yaptım.
Sen mi yaptın onu?
Evet.
Bravo.
İsterseniz size de yapabilirim.
Vallahi isterim yani.
Tamam.
Aycan.
Evet, ben de en çok küpelerini beğendim galiba. Çok güzel olmuş. Bir de saçın şurası çok güzel duruyor. Yani çok değişik olmuş, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ee, ben e, sadece elbiseni beğenmedim. Neden bilmiyorum ama e, sevemedim. Onun dışında çok cool duruyorsun bir bütün
Aynen, cuma şıklığına geliyor.
Teş- teşekkür ederim.
olarak.
Emel.
Elbiseyi <clears throat> beğendim, yakıştırdım. Kombinleme şeklin de güzel. Deri ceket, botların. Ee, saçın yakışmış sana. Ama ben saçını beğenemedim ama sana yakışmış. Güzel.
Ayşenur.
Bugün herkesin saçları değişik yani. Çok güzel olmuş bence. Değişik şeyler yapıldığında çok yakışıyormuş. Bunu görmüş olduk.
Teşekkür ederim.
Saçların çok güzel. Sadece şu kısmı birazcık bozulmuş.
Bozulmuş olabilir.
Gözlüğün, takıların, ceketin, ayakkabın, çantan hepsine bayıldım. Sadece elbisenin arkasındaki yırtmacı sevemedim.
Yırtmaca takıldım değil mi? Onu aslında kapattım ama yürürken sıkıntı yaşadım.
Evet. İçine siyah bir kumaş falan ekletseydin yine öyle bir hileli durabilirdi aslında. Onun dışında güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Didem. İyi misin?
Şu an iyiyim.
Daha iyisin. Geç bakalım yerine.
Evet, daha iyiyim.
Didem yerine geçerken sen de jürinin karşısına geçebilirsin. Bol şans.
Tabii ki.
Ezgi Ünal. Ayakkabı yüz doksan lira, çanta yetmiş lira, elbise yüz lira, deri ceket yüz lira, küpe on lira.
Hoş geldin. Ceketini çıkartır mısın? Sevmedim o ceketi. Bırak hatta. Elbisen çok güzel. Çantan da güzel. Gözlük, küpe falan bayıldım. Yedi.
Hoş geldin Ezgi.
Hoş bulduk.
Saçların ne kadar güzel olmuş. Küpelerini sen mi yaptın?
Evet.
Allah Allah. Bu kız da bir alem. Elbisenin bitiş yerine kadar çok beğendim seni. Oraya kadar görüyorum. Bir de bu çantalarınızın içine bir şey doldurun biraz.
Evet.
Böyle şey, gazete, gazete kağıdı falan ya da naylonlar, boş naylon torbalar.
Dolu görünsün. Hı hı. Hı hı.
Ee, beğendim. Hoş görünüyorsun, yedi.
Teşekkür ederim.
Deriler üstüme geliyor. Üstüme ay. Deri içindeler.
Ezgi dediğim gibi eski. Sen takı artık yapmaya başla. Sat. Güzel yapıyorsun, yaratıcısın. Gayet
İstediğim gibi bulamıyorum çünkü. O yüzden yapmak en mantıklısı.
Öyle öyle insan tasarımcılığa itiliyor zaten.
oluyor, evet.
Moda tasarım mezunuyum ama daha çok aksesuarla alakalıyım.
Ben de kendine göre mayolar sevmedim, bulamadım, kendi yapmaya başladım.
Evet.
Ya.
O güzel bir şey.
Saçı bayıldım. Çok cool görünüyorsun. Keşke siyah çorap, opak çorap giyseydin.
Ayak. Evet.
Keşke. Sekiz.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, işimiz çok demiştik. Podyum performansları bitti. Herkes puanlarını aldı. Son bir üzgün suratımız var. Bakalım kimin olacak? Hemen puanlara baktığımızda günün en yüksek puanının Ayşenur Balcı'ya ait olduğunu görüyoruz. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Devamı gelir umarım.
İnşallah.
on beş puan Emel, Nazlı Hamarat ve İkizler on dokuz puanla geliyorlar buraya, yanıma.